Leicester City şampiyonluğu ve kahramanları. Merhabalar. Bu hikayeye başlamadan önce zaferin mimarlarını anlatmadan geçemeyiz. Jamie Vardy, Leicester City'nin tarihi şampiyonluğunun en parlak yıldızlarından biriydi. Ve futbol kariyerinin başlangıcı, başı, temeli, sıra dışı bir yolculuğun başlangıcını işaret ediyordu. Jamie Vardy, Sheffield, İngiltere'de doğdu ve futbola yerel amatör kulüplerle başladı. Genç yaşlarda futbola olan ilgisi onu alt liglerde oynamaya yönlendirdi. İlk profesyonel sözleşmesini Halifax Town ile 2010 yılında imzaladı. Vardy, Halifax Town ve ardından Fleetwood Town gibi alt liglerin takımlarında hızlıca yükseldi. Hızlı vuruşu, gücü, bitiriciliğiyle dikkat çekti. 2011-2012 sezonunda Fleetwood Town ile 31 gol atarak dikkatleri üzerine çekti ve büyük kulüplerin radarına girdi. 2012 yılında Leicester City Jamie Vardy'yi transfer etti ve bu Vardy'nin kariyerindeki dönüm noktalarından biriydi. Leicester ile geçirdiği ilk sezonunda Championship'te 16 gol atarak takımın bir üst lige yükselmesine katkı sağladı. Ancak Vardy'nin Premier Lig'e yükselmesi ve Leicester ile büyük başarılar elde etmesi biraz daha zaman aldı. Çürümüşlüğün zirvesinden başlangıç. Leicester'ın bu olağanüstü hikayesi futbol tarihindeki en büyük sürprizlerden biri olarak kabul ediliyor. Bu başarıda Jamie Vardy gibi futbolcuların hikayeleri tabii ki ilgi çekici. Fakat hakkını vermemiz gereken bir kişi var. Claudio Ranieri. Biraz telaffuzda sorun olabilir ama Claudio Ranieri sadece bir yıl içinde takımı birinci sıraya taşıdı. Bu futbol dünyasında eşi benzeri görülmemiş bir hızlı yükselişti. Ranieri'nin Tinkerman olarak bilinen takma adı futbol severler arasında hafızalarda kaldı. Bu takma ad Ranieri'nin sık sık taktik değişiklikleri yapmasına ve kadroda oyuncu rotasyonuna gitmesine atıfta bulunuyordu. Ancak Leicester'da çalışırken bu taktikleri birçok kişi için başarının anahtarı oldu. Leicester City'nin oyuncu seçimi de özenle yapıldı. Örneğin N'Golo Kante'nin transferi Fransız futbolunun gizli bir incisiydi ve ligdeki en iyi orta sahalardan biri haline geldi. Bu transferler kulüp yönetiminin gözündeki altınları bulma yeteneğini sergiliyordu. 17 gole imza atan Mahrez gibi bir yıldızı da parlatmayı bildiler. Bütün sezon boyunca takımın büyük kulüpleri mağlup ederek yükselmesi futbol severler için büyüleyici bir sürprizdi. Örneğin sezonun ilk haftalarında Leicester City 5000'e 1 oranında şampiyon olma ihtimaline sahipti. <laughs> Ve bu bahis dünyasında tarihi bir olaydı.
Kritik maçlar. 4-2 Sunderland maçı. Sezonun açılış maçıydı ve Leicester City için büyük bir moral kaynağıydı. İlk maçlarında Sunderland'ı 4-2 mağlup ederek sezona hızlı bir başlangıç yaptılar. Manchester City ile yaptıkları ölüm maçı ise Leicester için bir dönüş noktası, bir dönüm süreciydi. Ligin lideri olarak çıktıkları bu zorlu deplasmanda Manchester City'yi 3-1 mağlup ederek şampiyonluk yolunda büyük adım attılar. Ve o maç Arsenal 2, Leicester 1. Bu maç Leicester için küçük bir düşüş yaşadıkları bir dönemin başlangıcıydı aslında. Arsenal'a karşı 2-1 mağlup oldular ancak hala liderliklerini sürdürüyorlardı. Bu tarihi anlardan biriydi. Manchester United karşısında alınan 1-1'lik beraberlik Leicester'ın şampiyonluğunu garantilediği maçtı. Bu sonuç futbol tarihindeki en büyük sürprizlerden birinin yaşandığı anların başlangıcıydı. İşin sonunda Leicester City kimsenin tahmin etmeyeceği şekilde, kimsenin beklemediği ve potansiyel bile görmediği futbolcuları transfer ederek arkasında 10 puanlık fark bırakarak Premier Lig'in şampiyonu oldu. Eşi benzeri çok fazla görülmemiş, ülkemizde, başka ülkelerde vesaire çok fazla denk gelemeyeceğimiz ama özellikle dünyanın en büyük ligi olan Premier Lig'de böyle bir şeyi hiç kimse beklemiyordu. Leicester City'nin şampiyonluğu dünya çapında büyük bir yankı uyandırdı ve futbol severlerin hayallerini süsleyen bir masal olarak kabul edildi. Bu hikaye futbolun sadece büyük bütçelere ve yıldız oyunculara dayalı olmadığını, aynı zamanda azim, işbirliği ve taktiksel zeka ile olağanüstü başarıların mümkün olduğunu gösterdi. Bu futbol severlere ve sporculara ilham kaynağı olmaya devam ediyor ve devam edecek. Bir sonraki hikayemizi siz belirlemek isterseniz lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Beğenmeyi, paylaşmayı da. Sağlıcakla. Esen kalın.